Bir günde iki doz Mehmet Hoca belki biraz fazla gelebilir ama kırk dokuz günde T Y T matematiği bitirmek için kırk beşinci günün ikinci videosu şart oldu. Çünkü permütasyon kombinasyon bitti hakkıyla. Şimdi bir de binom gerekli bize. E kombinasyonun içine koyardık, çok uzun bir ders olurdu. Zaten yorulurdun. Belki kopup gidebilirdin ama ayrı bir ders, ayrı bir video. Binom açılımı bunu hak ediyor diyelim. E gönder, gönder gelsin hocam diyorum. Hemen döndüm kırk dokuzuncu günün ikinci videosuyla. Bakalım karşımızda. Evet, binom açılımı dedik ama binom açılımı daha iyi algılanması için, daha iyi öğrenilmesi için öncesinde Pascal üçgeni. Hatta bunun asıl gerçek doğru adı artık kitaplarda Ömer Hayyam üçgeni diye geçiyor. Ömer Hayyam üçgeninden bahsedelim sana. Biliyorsun değil mi Pascal üçgenin Ömer Hayyam üçgeni nasıl yazıldığını? Hani bir, bir, bir köşelere bir yazıyorsun. Ortadaki sayıyı bulmak için yukarıdakileri topluyorsun iki. Ortadaki sayıyı bulmak için yukarıdakileri topluyorsun. bir, iki daha üç. iki, bir daha üç. üç, bir daha dört. Güzel, bunlar biliniyor. Ama şunu biliyor muydun acaba? Hani biz sana kombinasyonu öğrettik. Kombinasyonda aslında şurası sıfırıncı satır olarak alırsak, şurayı birinci satır olarak alırsak birin sıfırlısı birdir, birin birlisi evet birdir. Gel buraya ikinci satır olarak alırsak ikinin sıfırlısı birdir, ikinin birlisi ikidir, ikinin ikilisi yeniden birdir. Evet evet gerçekten böyle bir şey var. üçün sıfırlısı birdir, üçün birlisi üçtür, üçün ikilisi üçtür, üçün üçlüsü birdir. Aslında buradaki değerlerin hepsi kombinasyondan geliyor. E güzel arkadaşım, Pascal üçgenin tepesinde bir sayısı bulunur. Her satırdaki eleman sayısı bir önceki satırdaki eleman sayısından bir fazladır. Her satır bir ile başlayıp bir ile biter gibi gibi zaten bu kuralları açıkladık. Şimdi buradaki mevzuyu anladıysan şunu da hatırlatalım sana. Hadi gel bakalım binom açılımını daha iyi kavramak adına x artı y'nin kare açılımında ne yaptık? Polinomları üç ders videosunda çarpanları ayırma anlattık keza. Orada da şöyle anlattık. Dedik ki birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi. E süpersin hocam, ne kadar güzel değil mi? Ya da küp açılımını anlattık. X küp artı üç x kareye artı üç x y kare artı y küp dedik ama o gün kafamızı kurcaladı mı şuradaki üçler? Ya tamam hocam, oradaki üçler, şunların önündeki katsayılar birler. Nereden geldi? Yani ne oldu da bunlar üç oldu? Gel buraya. Şimdi üçüncü dereceden açılımda dikkat et. Katsayı kaç? bir. X küp. Buradaki ne? üç x kareye. Yok artık. üç x y, y kare, en sonda da y küp. Gerçekten Pascal Ömer Hayyam üçgeni ile binom açımı arasındaki benzerliği, gerçekten e, aradaki bağlantıyı görebilirsen sanki bu iş daha rahat olacak. Peki. Şimdi bu kadar bir ön altyapı yaptık. Binom açılımı ne hocam? Hani hep böyle sinir bir konudur. Ya binom açılımı, binom açılımı zor diye geçir. İnanılmaz kolay. Bu ders bitti diyecek. Ya buradan soru sorsunlar arkadaşlar. Bunlar çerez ya, çerez diyeceksin. O kadar kolay. Gerçekten diyorum bak. Abartmadım gerçekten.
Ya gerçek diyorum ama bak inanmıyor da. Hocam siz her konuya kolay diyorsunuz falan diye. X artı y sıfırdan farklı. Ne elemanıdır ne olmak üzere. X artı y üzeri ne ifadesinin istediği kadar kuvvetini yazsınlar. Neyinci kuvveti yazsınlar. Artık bizim için önemli değil. Biz o açılımı yapabiliriz arkadaşlar. Yapacağımız tek şey şu. N'nin sıfırlısından başlıyoruz. Yani kuvvetin sıfırlısından başlıyorum. X üzeri n eksi sıfır çarpı y üzeri sıfır. N'nin birlisi. Hocam nasıl ilerliyor ya? Bak dikkatli bak. X'in azalan kuvvetlerini açıyoruz. N'den başladı. N eksi sıfır n'dir. N eksi bir. Y'de sıfırdan başladı. bir, iki, bıdı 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 n diye gidiyor fark ettiysen. X'i tam tersine azaltarak açıyoruz. Y'nin kuvvetleri artarak açılıyor. N'nin sıfırlısı, N'nin birlisi, N'nin ikilisi, N'nin n'lisi diye gidiyor. İşte biz bu açılıma binom açılımı diyoruz. Biz binom açılımını bilirsek x artı y üzeri yirmi iki, otuz iki, yüz iki ne verirsen ver biz artık o açılımın kuralını biliyoruz. İstediğimiz gibi açarız. Ha, bize onların açılımlarını sormayacaklar. Açılımlardaki katsayıları ya da farklı ifadeleri soracaklar. Hatta ne soracaklar biliyor musun? Şurada gördüğün şeyleri soracaklar. Buradaki mantığı güzelce bir öğrenelim. Ezberlemeye çalışma. Mantığını öğrenmeye çalışıyoruz biz. Ezberlersen binom açılımı mı dersin? İşte polinomlardaki formüller mi dersin? Başka yerdeki form, hepsi karışır. Ama mantığını öğrendik mi daha kalıcı olacaktır. Ya bizim amacımız o. Yukarıda binom açılımı tekrar var. Peki neleri bilmem gerekiyor? İfadesinin açılımında n artı bir terim vardır. Ya bu nasıl mümkün olabilir? Gel bakalım. Sıfırdan başladık. N sıfır, N bir, N iki, N'ye geldik. E biz terim sayısı bulmayı bitiyoruz. Biliyoruz. Son terimden ilk terimi çıkar üstüne bir ekle. Burada kaç tane terim var? N artı bir tane terim var. Doğru mudur? Hatta şuradan da sayabilirsin. sıfır, bir, y üssü n'ye geldik. Aslında sıfırdan n'ye kadar geldiğine göre n artı bir tane terim vardır. Mantığını öğrendik mi? Öğrendik. Çok mantıklıymış zaten. X artı y üzerine ifadesinin açılımındaki terim sabit terim bulunurken adı üstünde sabit terim x eşittir sıfır, y eşittir sıfır demektir. X ile sıfır y'leri yok edersen sabit terimleri bulursun. Ya da yanında x ve y katsayısı olmayan anlamında. Hatırlıyor musun biz bu sabit terimi ilk nerede kullandık? Hatırla hatırla. Fonksiyonda, hatta polinomda. Polinomda da aynısını yapmadık mı? X, y yerine sıfır koy. Aynen öyle. Hiçbir farkı yok. Peki katsayılar toplamı polinomlarda ne dedik? İyi dinledin değil mi oraları? X eşittir bir, y eşittir bir dedik. Sen böylelikle neyi bulacaksın? Katsayılar toplamını bulacaksın. Oradaki genel mantık aynen devam ediyor burada da. Çok mantıklı çünkü o. Ama burada önemli bir şey var. Hatta şurada yukarıda dikkatle bakıldığında sen de görebileceksin. Bak şunları göstermek istiyorum. N eksi sıfır artı sıfır cevap ne geldi? N'inci dereceden. N eksi bir artı bir cevap ne geldi? N'inci dereceden. N eksi iki artı iki cevap ne geldi? N'inci dereceden. Ey güzel arkadaşım, binom açılımında N'nin R'lisinde yani kaçıncısında olduğumuzun hiçbir önemi yok. Sen bunu açarken dikkat et. N eksi sıfır, şuradan sıfır çıkarıyorsun. Buradaki değeri bunun üstüne yazıyorsun değil mi? N'nin R'li binom açılımında x üzeri N eksi R, şuradaki R'yi al Y'nin üstüne yaz. Ve Açtığında kontrol için şunu yapabilirsin. Üstlerin toplamı n'yi vermek zorunda. Bak n eksi r artı r eşittir n. Bu kurallar bilindiğinde ki özellikle binom açılımı formülü bunun etrafında dönecek. Soruları bunun etrafında dönecek. Biz sadece bunu bileceğiz. Rahat rahat soruları çözeceğiz. Şimdi gelsin bakalım. Bir tane binom açılımı yapalım. A artı B üssü dört. Açılımını bilmiyoruz. Hiçbir yerde görmedik ama mantığını öğrendik hocam. N'nin sıfırlısından başlıyorduk. N'miz kaç? dört. dördün sıfırlısı. A'nın artan kuvvetlerine göre gidiyorsun. A üssü dörtten başladım. Çünkü dörtten sıfır çıktı dört. B üssü şuradaki sayıyı yazdım. Anlıyor musun? Bak bunun yazımı önemli. Bunun yazımını yapabilirsen o binom sorularını rahat çözersin. dörtten bir çıktı üç. B üssü bir. Artı dördün ikili kombinasyonu. A üssü dörtten iki çıktı iki. B'nin üstüne yine iki. Artı dördün üçlüsü dörtten üç çıktı bir. B üssü üç. Artı dördün dörtlüsü A üssü sıfır kaldı. Yazdım. B üssü dört. Al sana açılım, olay bu kadar işte. Hocam yanında sayılar var, eksi var, ne yapacağız? Hiç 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 sıkıntı yok. Yine aynı taktikle devam. N'miz kaç? beş. beşin sıfırlısı. iki x'imi yazıyorum. Üzerine beş yazıyorum. Eksi üçümü yazıyorum. Üzerine sıfır yazıyorum. Araya her daim artı. Eksiler zaten nasıl oluşuyor gör bak. beşin birlisi, oradaki mantığı görünce de bayılacaksın. iki x üzeri beşten bir çıktı dört. Eksi üç üssü bir. Artı bir tane daha yazalım gel. beşin ikilisi çarpı iki x. beşten iki çıktı üç. Eksi üç üssü iki. Bak güzel arkadaşım, bunun açılımlar gerçekten önemli. Bıdı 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 yazabiliriz bunu ama ben sana bir de şunu göstermek istiyorum burada. X eksi y'nin küpünde açılım yaparken şöyle yapıyorduk ya. Pardon, artıyla geldim. Eksi üç x kare y artı üç x y kare eksi y küp. İşte bu eksiler de öyle haybeye ezbere gelmiyor. Hani bir artı bir eksi, bir artı bir eksi demiştik zamanında. Ama mantığı burada yatıyor işte binom açılımında. Çünkü ikinci terimin kuvveti, dikkat et. Burada nasıl bir kuvvet var? Çift kuvvet var hocam. İkincisine geçtiğimizde burada nasıl kuvvet var? Tek kuvvet var. Eğer aralarında eksi varsa o eksi nereye düşecek? Öne. İşte o yüzden ikinci terim eksi, üçüncü terim artı. Niye? Üçüncü terim bizim burada nasıl? Çift kuvvete sahip. Öne artı. Dördüncü terime geçtiğinde otomatikman önü ne olacak? Eksi olacak. İşte mantığını da görünce böyle taşların yerine oturması gerekiyor normal şartlarda. Şu açılımları yapabildiğimizi gördük. Artık artık sorular nasıl geç, gelir onlara bir bakalım. Böyle karışık bir ifade verdim. Bu açılımdaki terim sayısını sordum sana. Ama sen mantığını biliyorsun. Hocam N on iki ise eğer on ikinin sıfırlısından başlayacak bu arkadaş. Bıdı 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 yazacak. on ikinin on ikilisine kadar yazacak, açılımı bitirecek. Açmayacağız tabii, biz bulmayacağız onu. Bizim için önemli olan kaç terim oldu. Aslında nedir? N on ikidir. Artı bir de şuradaki sıfırdan geliyor. Toplamda kaç terim var? on üç terim vardır dedim, noktayı koydum.
Gel yan tarafa geçelim. İfadesinin açılımında on sekiz terim var. Nereye bakıyorsun? Tepeye bakıyorsun. Sen bu açılımı yaptığında iki n artı üç yanına da bir eklediğinde aslında on sekizi bulman gerekiyor. iki n artı dördün cevabı on sekiz ise iki n'nin cevabına on dört yazarım. N'nin cevabı buradan yedi gelir, soruyu bitiririm. Oldu galiba. Sıradaki gelsin. Şimdi kaç tane terim var? Katsayılar toplamı kaç? Sabit terim kaç? Hepsini bulacağımız bir soru tipi daha karşımızda. Kaç tane terim var? Artık iyi biliyoruz hocam. A sorusunun cevabı n'ye bir ekleyince direkt kaç terim olduğu bulunuyor. Bu kadar kolay mı? Bu kadar kolay. Katsayılar toplamı diyor hocam. E, o da o kadar kolay. X ve Y yerine ne yazılıyor? bir. Ama sende sadece X var. O zaman kalkıp katsayılar toplamında Y olmadığı için bir şey yazmayacaksın. bir artı iki üzeri dört. Buradan ne geldi? üç üzeri dörtten cevap kaç? seksen bir. Hadi gel C'yi de buraya çözelim. Neyi soruyorsun? Sabit terim soruyorsun. Sabit terimde x kaça eşittir? sıfıra eşit olarak alınır. sıfır artı iki üzeri dört dedim. Buradan da sabit terimimin on altı olduğunu buldum. Tamam mıdır? Bak on beş sayfa yarısı bitti bile mevzunun. Ha, ilerleyen bölümde zor sorular gelecek. Asıl sorular orada gelecek. Ö S Y M çıkar tipindeki sorular. Şimdi soruları çözerken bizim aslında gördüğümüz, hani en başta anlattığım mevzuları bildiğimiz ama formülleştirilmiş halleri burada. Biz formül gibi kullanmayacağız ama bir kez sana göstereceğim bunları. X artı Y üzerine n kaç olursa olsun bize bir soru geldi. Baştan R artı birinci terimini sorarsa eğer bana n'nin r'lisini bulacağız. Niye n'nin r'lisini buluyoruz? N sıfır, N bir, hani böyle ilerliyor ya. N'nin r'lisi demek, diyelim ki bu birinci terim, bu ikinci terim, burası kaçıncı terim olur? R artı birinci terim olur. Aradaki mantığı görebildin mi? Neden bu şekilde ilerlediğini? Anladık. Güzel. Sondan R artı birinci terimi sorduğunda da burada n'nin r'lisi x üssü r, y üzeri n eksi r'yi alman gerekiyor. Sondan r artı birinci terimi sorduğunda. Tamam. N çift sayı ise x artı y üzeri n açılımında ortadaki terim bulunurken direkt n'yi ikiye bölüyorsun. Bak buradaki mantığı şöyle anlatalım. X artı y üzeri altı var diyelim ki elimizde. Nereden başlayacaksın? altının sıfırlısı, altının birlisi, altının ikilisi, altının üçlüsü, altının dörtlüsü, altının beşlisi, altının altısı diye devam edeceğiz normalde. Doğru mu? Tam ortadaki terim nerededir arkadaşlar? altının üçlüsüdür. Nasıl buldun hocam? altıyı ikiye böldüm üç. Böyle çok kolay. Neden böyle çok kolay? N çift sayı, üstüne bir ekliyoruz, orta, e, terim sayısını buluyoruz. Tek sayıda terim varsa tam ortadaki eleman vardır. Ama gel gelelim. N tek sayıysa Tam anladım mı bilemedim ama burayı hani biraz zorlu bir kısım. X artı y üzeri beş. Misal buraya gel bakalım. beşin sıfırlısı, beşin birlisi, beşin ikilisi, beşin üçlüsü, beşin dörtlüsü, beşin beşlisi. Eğer n tek sayıysa tıpkı burada olduğu gibi ve ben dersem ki bana ortadaki terimi bul, bulamazsın. Çünkü burada kaç tane terim var? altı tane terim çıkıyor hocam üstü beş olmasına rağmen. E, altı tane terimin tam ortası burasıdır ama burada da ne yoktur? Tabii ki terim yoktur. Ortanca terim sorulduğunda üstte ne olması gerekiyor bir kere? N'nin çift sayı olması gerekiyor. Bunu anladık bu mevzuda. Şimdi sorulara devam edelim. Asıl sınavda gelen kısımlar burası. üç x eksi yedi y eşittir sekiz. Üssü sekiz. İfadesinin açılımındaki terimler. X'in azalan kuvvetlerine göre sıralandığında baştan yedinci terim nedir? Ya baştan sondan formüllerini ezberlemiyorsun. Tek bir şey öğreniyorsun. Diyorsun ki ben sekizin sıfırlısı, sekizin birlisi, sekizin ikilisi, sekizin üçlüsü, sekizin dörtlüsü, sekizin beşlisi, sekizin altılısı, sekizin yedilisi, sekizin sekizlisi. Doğru mudur? Bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncü, bu beşinci, bu altıncı, bu yedinci terim baştan. sekizin altılısını soruyor bana. Biz tek bir şey biliyoruz. N'nin r'lisi, x üzeri n eksi r, y eksi, y üssü r. Bunu biliyorsan ki bu normal binom açılı formülü müdür? Gerisi kolay. Teferruat gerisi. sekiz altılısı. sekizin altılısı çarpı üç x üzeri, çünkü üç x'imi buradan aldım. sekizden de kaçı çıkaracağım? altıyı çıkaracağım. N eksi r formülünden. Y'si kaç? Direkt y değil o. Eksi y'si. Üstüne kaç yazıyorum? altı yazıyorum. Şimdi terimi bulabilirim. Bu arada sekizin altılısının sekizin ikilisine eşit olduğunu sekiz yedi bölü ikiden ne geliyor? dört kere yedi yirmi sekiz geldiğini görüyorsun. Ben direkt buraya yirmi sekizimi yazdım. Çarpı dedim. üçün karesi çarpı x'in karesi dedim. Çünkü buradan iki geliyor. O üçün de karesi ikinin de karesi. Eksi y üzeri altı aslında y üzeri altıdır. Buradan gelen mevzu yirmi sekiz çarpı dokuz çarpı x kare çarpı y üzeri altı. dokuz kere sekiz yetmiş ikinin ikisi elde var yedi. iki kere dokuz on sekiz. yedi daha yirmi beş. iki yüz elli iki x kare çarpı y üssü altı dedim. Soruyu bitirdim. dokuzuncu sayfa biter. Sıradaki soru gelsin bakalım. X eksi üç y üssü beş ifadesinin x'in azalan kuvvetlerine göre açılımında sondan yemezler. Yemezler. Hocam nasıl başlayacağım? beşin sıfırlısı, beşin birlisi. Yaz bunların hepsini, erinme. Bunu hiç öyle formül ezberleyeceğim diye uğraşma. Direkt bunu yaz. Sondan üçüncü terim nedir? Sondan birinci, ikinci, üçüncü terim. Aa, benden bunu istiyor diyorsun mevzu. Direkt yazmaya başlıyorsun. beşin üçlüsü çarpı x üzeri beş eksi üç çarpı y dediğim ifade ne? İkinci terimle dikkat et.
Eksi üç y'dir. Onun da üstüne kaç yazılacak? üç yazılacak. Buradaki terimi istiyor benden. beşin üçlüsü aslında beşin ikilisine eşittir. beş çarpı dört bölü ikidir o da. Buradan ne geldi? X'in karesi geldi. Buradan ne geldi? Eksi üç üssü üç geldi. Yanında da y'nin kübü geldi. Şuradan sadeleştirdim on. Şurası eksi yirmi yedi. on ile çarptım. Eksi iki yüz yetmiş. X kare y küp geçmiş olsun. Bu soru da biter. Yavaş yavaş oturdu galiba konu. Şimdi bir, bir tık daha zorlaştıralım mı mevzuyu? Hadi gel biraz daha sertleştirelim. İfadesinin açılımındaki x üssü dört, y üssü m'li if terimlerindeki n değeri kaçtır? O n değeri olmayacak, m değeri olacak. M değeri kaçtır? Soru benden bunu istiyor. Tamam da hocam bu kaçıncı terim söylememiş ki. İşte onu biz tespit edeceğiz. Biz şöyle tespit etmiyoruz mu? N'nin r'lisi x üzeri n eksi r çarpı y üssü r diye. Tek bir formül, başka hiçbir şey bilmiyorsun. Şimdi buna göre uyduruyorum bak sorumu. N'nin r'lisi. N'nin kaç olduğunu biliyorum en azından. N kaç? dokuz hocam. Ama kaçıncı terimde buraya geldiğimizi bilmiyorum. dokuzun r'lisi dedim. Güzel mi? Güzel. Bizdeki x kaç? iki x kare olarak alınacak. Üzerinde kaç var? N eksi r. Yani dokuz eksi r. dokuz eksi r çarpı dedim. Y üssü r. Y'si kaç? Eksi üç y'nin kübü. Üstünde de üç var arkadaşım. Oldu mu? Ne, yok, üstünde üç olur mu? Üstünde üçü zaten yazmıştık. Üstüne neyi yazmadık? Şuradaki R'yi yazmadık. Üstüne de R'mi yazdım. Şimdi biliyorum ki bu ifade kime eşit? X üssü dört, Y üssü M'ye eşit. Biz şimdi buradan R'yi bulsak aslında soruyu buluruz. R'yi bulmak için direkt buna odaklanıyorsun. X'in kuvvetlerine. X'in kuvveti kaç çıkacak sonunda? dört çıkacak. E sen üslü sayılar bilen insansın. Üssün üssü var bak burada. X kare dokuz eksi R'yi almışlar. X'in kuvveti x üssü dört gelmiş. Çarparak geliyorum. iki kere dokuz on sekiz. Eksi iki R eşittir dört. on sekizi karşıya attım. Eksi iki R eşittir. Eksi on dört. R eşittir buradan kaç geldi? yedi. yedi geldi de ben R'yi istemiyorum. Artık Y'ye odaklanacağız. Y'nin üstünde sağ tarafta ne var? M var. Sol tarafta ne var? üç çarpı R var. Demek ki üç tane R dediğim ifade kaça eşit? M'ye eşit. O zaman M eşittir diyorum. R'yi üç bulmuştum. Pardon yedi bulmuştum. R'nin yerine yedi yazdım. üç kere yedi yirmi bir dedim. M değerini buldum. Gönder gelsin sıradaki hocam dedim. Oluyor mu gençlik? Hadi gel bak soruları biraz daha karıştıralım. iki x artı üç y üzeri m açılımındaki terimlerden biri buymuş. Buna göre bu açılımdaki terim sayısı kaçtır? Terim sayısını soruyorsun. Benim terim sayısını bulabilmem için şunu biliyorum. M'yi bulmam lazım. Çünkü terim sayısı dediğim şey eşittir M artı bir eşittir soru işareti. Hadi gel. Biz kaçıncı terimin bu olduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Üssü M'ydi. M'nin R'lisi çarpı dedim.
İçeride ne var hocam? iki x var. Var. M eksi R'yi bunun kuvveti olarak yazıyordum. Çarpı içeride ne var? üç y var. üç y üssü R'yi bunun kuvveti olarak yazıyordum. Ama bu sefer karşıda ne olduğunu biliyorum. A çarpı x üssü dört, y üssü altı ifadesi var. Gittim buradan x'in üstüne baktım. dört. Burada x'in kuvvetine baktım. M eksi R. O zaman şunu yazabilirim. M eksi R hocam eşittir dört. Ama tek başına çözmek için yeterli değil. O zaman şuraya baktık. Y üssü altı, y üssü R'ye eşit. Bunun anlamı R eşittir altı. R yerine altı koyuyorum burada. Buradan M'yi çekeceğiz. M eşittir on geldi. Ha soru. Soru benden M artı bir istiyordu. on artı bir diyorum. on bir tane terim vardır bu elemanda. Noktayı koyuyorum. Çağırıyorum sıradakini ama benzer bir soru daha çözmek istiyorum sana. Bayağı karışık bir eleman daha yine. Üstünde M var. Açılımdaki terimlerden bu olduğuna göre bu açılımdaki terim sayısı kaçtır? Aslında yine aynı tarz soru. Hatta aynı soru değil mi ya? Aynı soru değilmiş. Tamam, özür dilerim. Aynı soru değil ya. Ama biraz daha karıştırdık ifadeyi. Hocam mevzuyan. İstersen bak bu soruyu sen deneyebilirsin. Ne dersin? Hadi bir kere dene istersen. Bu soruyu çıkarabileceğini düşünüyorum. Bence çıkar bu soru. Yaparsın. Yaparsın ya. Şimdi ne yapacağız hocam burada? M'nin R'lisi. Kaçıncı terimde bunun geldiğini ben bilmiyorum. Ne yapacağım o zaman? X üssü dört bizde gözüken x'li terim. Üstüne ne yazacağız? M eksi R. Çarpı eksi iki y'nin kübü. Özür dilerim, kübü şuraya yazacaktık. Eksi iki y'nin kübü. Üstüne ne yazacağım? R'yi yazacağım. Eşittir diyeceğiz karşıda. A çarpı x üssü on altı y üssü on iki ifadesi var. X'in kuvveti bu. X'in kuvveti bu. O zaman yazarım ben onu. dört ile çarparak geliyorum. dört m eksi dört r eşitse on altıya. Her tarafı dörde böldüm. M eksi r eşittir dörde. Buldum birinci denklem bu. Aynı şekilde y'lerin kuvvetine bakıyorum. Y'nin kuvveti sol tarafta üç R, sağ tarafta da eşitlik sağlanabilmesi için on iki. R eşittir buradan kaç geldi? dört. Şimdi ben giderim R'nin yerine dört yazarım. M'nin cevabı kaç gelir? sekiz gelir. R'yi kaç buldum? dört buldum. Her şey elimin altında. Sen benden terim sayısını istiyorsun. E terim sayısı dediğim M'ydi. sekiz artı bir dedim. Eşittir dokuz dedim. Noktayı koydum. Bir sonraki soruyu çağırdım. Bir sonraki soru Ö S Y M sorar. Hatta sormuş falan bile olabilir bu soruyu. Dikkat et. Yani az önce çözdüğüm sorulardan ne farkı var bu sorunun? M ve N tam sayılar olmak üzere. M ve A, özür dilerim. Tam sayılar olmak üzere x üzeri iki artı iki y üssü yedi ifadesinin açılımındaki terimlerden biri bu olduğuna göre A artı M nedir diyor. E, olay çok kolay hocam. Nasıl yapacağız? yedinin R'lisini alacağız. Neden yediyi aldık? Çünkü üstü kuvveti yedi. İçeride x kare var hocam. Aynen öyle. yedi eksi r yazacağız. Çarpı. İçeride iki y var hocam. Üstüne sadece r yazacağız. Ama karşısı sabit. X üzeri m çarpı y'nin karesi. Önlerinde de a çarpanı var. Dikkat et. Buradaki m'yi bulmak için şunu mu kullanacağız? Evet hocam. R'yi bulmak için bunu mu kullanacağız? Evet hocam. Hatta r direkt kabak gibi çıktı. R eşittir iki.
Şimdi iki ile çarp gel bunu. iki R'de on dört. Eksi iki R eşittir M. Hocam R'ye sen iki demiştin. Şurası iki R iki dört. M eşittir on dörtten dört çıktı, on kaldı. Burası da cuk oturdu. Tamamdır. Biz M'yi bulduk. Hocam A'yı nasıl bulacağız? A'yı bulmanın artık tek yöntemi her şeyi yerine yazmak. Hadi yerine yazalım. yedinin ikilisi. Çünkü R'yi iki bulmuştuk. Çarpı X'in karesi üstünde yediden iki çıktı. Pardon. M yediden iki çıktı değil mi? Doğru. yediden iki çıktı. beş kaldı. Çarpı devam ediyorum. iki y üssü R ki R'yi de yine iki bulmuştuk. Devam. yedinin ikilisi kaçtır? yedi çarpı altı bölü iki. X üssü on çarpı ikinin karesinden dört çarpı y'nin karesi geldi bir de. Süpersin. Hocam şurası sadeleşmiyor mu? Sadeleştir. Şurada iki kaldı. altı kere yedi kırk iki. kırk ikiyi iki ile çarpalım. iki kere iki dört. seksen dört. X üssü on çarpı R kare. Senin o seksen dört diye bulduğun sayı aslında A'dır. Bizden sonra A artı M'yi istemektedir. A'sı seksen dört, M'si on, toplamı doksan dört. Vurursun cevaba sınavda, soruları bitirirsin. Ama son bir soru vardır, adı gönder gitsin. Al bakalım bu soruyu da sen dene. Az önce çözdüğüm sorudan aslında çok da farklı bir soru değil. Ha, aslında sınavda çıkmış bir sorunun benzeridir, hem de çok yakın tarihte. Ey güzel arkadaşlarım, binom açılımı da bu kadar. Hiç öyle korkulacağı gibi bir konu değil. Bunları bilmen sadece yeterlidir sınavda, çünkü bunun üstüne soru gelmiyor. Gelse de bu ayarda geliyor. E biz artık kaldığımız yerden yola devam edelim. kırk altıncı günde olasılıkla görüşmek dileğiyle. Hoş kal, hoşça kal.